Hoş geldiniz. Kızgın Dede'nin map'ine hoş geldiniz. Sanıyorum bu perk, bu örümcekli jeneratör perk'ü var ya. <laughs> Okumadım ama. Survivor'ın yanındaki... Aa, Huntress. Survivor'ın yanındaki jeneratörleri kapatıyor. Bu da hangi jeneratörlerin kapandığı göründüğü için katile Survivor'ların nerelerde olduğunu gösteriyor bence. Duyuyorum ve geliyorum ve arttırıyorum. Kanalda Huntress seven biri vardı. Mutlu. Oh. Mutlu olacak diye düşünüyorum görünce bunu. Becky Konba. <sighs> Bir şey değişmiş ya. Bir şey değişmiş bu barda. Şu an çözemedim. Aa, bıraktı öbürünü. Uh-oh. Iron Maiden'ı var. Oh. Dude. Dude gel heal'leyeyim seni. Gel heal'leyeyim seni. <laughs> Bu ace'ler niye böyle? Ah. Bak bak tipe. <laughs> Yippee. Ay, excuse me. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten, gerçekten ve gerçekten neden bu oyunun kozmetikleri bu kadar kötü? Az önce yine baktım Battle Pass'e.
Yani içerisinde bir adet bile bunu alıp kullanmak istiyorum dediğim item yok ya. Ya bu yüzden oyun beni hiç zorlamıyor Battle Pass almamam konusunda. Mesela Overwatch'ta arada kalıyorum. Overwatch'ta da eskisi kadar keyif aldığım şeyler yok. Ama o basement burada değil. Tinkerer'ı mı var bunun? Öbürü bitmek üzereyken gitti. Ay pardon. Mikrofona vurdum. Man down, man down. Neler oluyor idi? Bura niye açık ya? Bir dakika ben. O biraz bekleyebilir. Beni al beni. Tamam, okey. <laughs> Daha vurdu şey. As beni. Tamam, sıkıntı yok. Bırak bir o. Ya yapamazsın. Oh. Oh, oh, oh. Nearly. Almost. Öbürü nerede? Nerede can yap? Göremiyorum. Ayağım uyuştu. Bitirmek üzereler ya. Beni alın öyle. <laughs> Ne olur ya. Adam yani kamplarsa bir şey söyleyemem. Birazcık sinir bozucu oynadı Ace çünkü. Camping time, camping time.
Neredeler? Bir görebilsem. Aa, biri orada, ikisi. Oo. Üzücü. Sizi daha cesur sanmıştım. Neyse, en azından gururlu ve onurlu bir şekilde veda edeceğiz bu oyuna. Ya şu medkit'i bir harcayamadık gitti gerçekten ya. Şuradaki kapı açık ama. Ancak şuradan girsem ve Windows of Opportunity şeyi kullansam. Lite'yi kullansam. Yine bir belki bir ihtimal. Wow. Wow. Dude. Ben düşeceğim. Ben düştüm. Oh no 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 no. Ah! Ay buradan hiçbir şey yapamayacağım ki. Yeah. Wow. <laughs> Sinir bozuculardı ama iyilerdi. <laughs> İnanılmaz. Bunlar zaten Survivor with Friends belli yani. Şu pembeli Ace, Pink <laughs> Geçivan. Aa, Survivor with Friends değilmiş. Claudette'e teşekkür ettiler. Ama bu arkadaştan hiçbir şey yok. Neler? Lethal Pursuer'ı varmış. Iron Maiden'ı varmış. Blood Warden'ı varmış. Wow. Tricky. En az puanı ben almışım tabii ki. Neleri varmış? Unbreakable. Aa, şu değil mi? Bunlardan bir tanesi şey ya. Şu. Ses bombası. Ben bunu mesela kullanamam muhtemelen. Aslında benim de eğlence olsun diye kullanmak lazım ama bunun için işte açıları iyi yakalamak lazım. Katili ne yaptığını iyi izleyebilmek lazım. Ben henüz o noktada değilim. Ben daha böyle bir tık daha cesur oynamaya başladım bu sene diyebilirim. Çünkü hep takım arkadaşlarımla oynadığım için loop hep diğer arkadaşlarım yapıyordu. Ben hep jeneratör ve kurtarma yapıyordum. Neyse, keyifli bir oyundu. O yüzden keyifli bir oyun izleyeceğiniz için de mutluyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.